Ne yapıyorsun oğlum? Niye telefona bakıyorsun burada? Anneciğim, ben telefona bakmıyorum ki. Arkadaşımla sohbet ediyorum burada. Ne sohbeti ya? Çok alakasız bir şey yapıyorsun sen. Bırak telefonu. Anneciğim, hadi bir 5 dakikacık daha. Ha, tamam, 5 dakika sonra görüşürüz. Hu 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 du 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 du. 7 ben gittim. O. Arkadaşım, annem dedi ki 5 dakika sonra görüşürüz dışarıda. Yastık kafama düştü. Ne yaptım ben? Kafama yastık. Ah. Oh. Göremiyorum seni. Ah. Oh. Oy, en azından kafamın arkasına gitti. Ya benim elim hareket etmiyor. Neyse arkadaşım, çok iyi o yapıyor. Bak şu oyunda şu kodu yazar 550044 kodunu yazarsan biraz para veriyormuş, bir miktar. Tamam tamam kanki, tamam. Kanki bak, yarın okul yok biliyorsun değil mi? Evet biliyorum. Senin genlerin niye kafanla beraber? Boş ver. Hadi ya, bir yarım saate dışarıya çıkarım. Ay tamam kanki. Hadi görüşürüz. Anne, ben dışarıya çıkıyorum. Tamam oğlum. Anne, görüşürüz daha sonra. Tamam. Kankimin yanına hemen gideyim. Uuu, uçma gücü. Uuu, ay geldim kanki. Telefonumu da getirdim. Niye getirdin ki? Biz de maç yapacaktık hani. Kanki sen niye bu kadar küçüksün ya? <laughs> Senin biraz boyun mu uzasa? Kanki şimdi senin boyun düzeldi bak. Ben böyle bak ne yapacağım. Kuttu. Ay kanki bak şimdi oyunlarıma. Ya. <laughs> Kuttu. Kuttu. Şimdi maç yaparım mı? O, ben niye bu kadar öğrendim ya? Haydi odun atma yarışması. Telefonumu yere koyayım.
Şimdi kanki gel şimdi odun açma yarışması yapalım. İlk ben odunumu atacağım. Hadi kanki ilk odunu ben atacağım. Hı. Odun nereye gitti? Ta oraya gitmiş. Arkadaşım <laughs> kafana mı geldi lan? <laughs> Arkadaşlar onu başa sarıp bir daha izler misiniz lütfen ya? Çok komik bir şey olmuştu. Şimdi bunlar böyle havada nasıl duruyor? Bak. Hadi ikinci sıra sende. Oo. Yine senin kafana geldi. Bak, o çubuk kırmızı oldu. Ne kadar gitti? Sıra bende. Oy. Ben niye uçtum şimdi? Çubuk iyiyim değil mi ben? Ben niye uçtuysam yani ya? Kafama odun geldi de neyse. Benim telefonum çalınmış ama. Annem bir şey demez ya. Zaten telefona düştüğünde. Sen hiçbir türlü atamıyorsun ya. Oh. Oh. Oo! Arkadaşım sen bir tekme attın ayağımda düz durdu. Kanki sen de attın kendini. <laughs> Şimdi sen atmayı göreceksin ha. Ha. Ay ay ay. Ah. Ah. Oh. Ah. Ah. Arkadaşım böyle çubuk savaşı olmaz. Ben de kendime yerden bir tane çubuk arayayım. Az kalsın senden dayak yiyordum. Oo. Oh. Göstereyim. Annesi gelsin.
Annesi uçarak geliyor. Spiderman Spiderman. Ne yapıyorsunuz lan şi? Hayır. Oh. Anne ya. Ay. Bu dayak işe yaramıyor galiba. Oy oy. Anne. Annem öyle bir vurdu ki sırtıma yani. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Anne dayağı yedik de hadi görüşürüz.